Selam gençler, bugün sizlerle birlikte efsane bir tahmin sunucusu tanıtımı yapacağım gençler. Sunucumuzun ismi BERK-CRAFT ve sunucunun sahibi de gençler Berk, başta yazıyordur zaten diye umuyorum. Yani öyle yazmışımdır diye düşünüyorum gençler. Eğer unutmazsam bu sunucunun sahibi kendi adını vermiş gibi bir şey koyacağım herhalde. Her neyse, aşağıdan kanalımı yeriyorsun, aşağıda abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takip beni sevindirmiş. Hem de gençler benim karşılığını vermiş olursunuz. Hadi hiç uzatmadan tanıtımıza geçelim. Evet gençler, sunucunun IP'si, Discord'u, web siteleri ve Bedrock içinde ayrı bir girişi olan o girişleri hepsini açıklamada bulabilirsiniz. İlk baş size slash eğitim yazıyorum ve size ilk defa eğer tahmin oynayacaksanız size tahmin öğretmesi için size işte bilgileri aktarıyor şu altta görmüş olduğunuz gibi. Ben okumayacağım. Siz alttan okursunuz. Hemen bir geçsin bakalım. İşte ufak bir eğitim modunu gördünüz. Haritaya da tıklayarak falan slash harita yazaraktan ulaşabilirsiniz. Bu bizim profilimiz. Evet, gördüğünüz gibi gençler, oyuna geçirdiğim süre 3 dakika 39 saniye. Buradan da oyun istatistiklerini görebilirsiniz. Ve buradan ondan sonra yeteneklerimize geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi oduncu, balıkçı, kazıcı gibi bir sürü yetenekler var gençler. Ve sıralama bilgisi hakkında falan görebilirsiniz. Ve burası da kaptan bölge gençler. Kaptan sayesinde rastgele bir yere ışınlanabiliyorsunuz. Bakalım bizim nereye ışınlayacak. Hep birlikte görelim. Evet gençler, rastgele bir yere ışınlandık fakat görmüş olduğunuz gibi neydi bunların ismi hatırlamıyorum ama işte kötü zombiler var diyeyim ben size. Pek isim olarak pek survival oynamadığım için bir şey diyemem gençler. Gençler bu kısımda meslekler, buradan 2, 4, 6, 8, 10 tane meslek var. Bunlardan birine sahip olabilirsiniz. Mesela biz gezgin mesleğine sahip olalım. Artık her gezdikçe Her mesleğimizin seviyesini almış olacağız ve burada da kitler var. Burada hem rütbe hem de VIP kitleri var gençler. Rütbe kitleri her siz oynadıkça seviyeyle alabildiğiniz kitler. Şu anlık halk kiti var gibi duruyor. VIP kitleri ise gençler oyuna para yatarak destek olarak alabileceğiniz kitler. Ve burası da gençler kutular. Kutular tamamen sanal üzerinden ve sol tıklayarak içinde neler olduğunu görebilirsiniz. Ve sağ tıklayarak ise açabiliriz gençler. Dediğim gibi sanal üzerinden ve altı kesesiyle kasaba oyunu chatinde de ilk eğitimde göstermişti diye hatırlıyorum. Aynen göstermişti. Altınlar sayesinde kasaba açabilirsiniz. Ve buradan yine sanal bir market karşılıyor hepinizi bilgilendireceği gibi. Burası da oyunculara sattığı bir sanal pazar. Burası diğer türlü tüm olan şeylerin şeyi gençler pazarı. Burada da gençler ihale var zaten. Mesela kazma satmak istiyorsunuz, kılıç satmak istiyorsunuz. Bir fiyatla ihaleye koyuyorsunuz. İşte alın olmazsa gidiyor diye biliyorum ya da gitmiyordur. Kaptanı göstermiştim. Yetenekleri de gösterdim. Kasaba eğitimini de size göstermiştim. Burası da gençler teslimat eğitimi. Her ayın 15'inde teslimat etkinliği var gençler. Görüyorsunuz zaten. En çok teslimat yapanlara ödüller veriliyor. Ve gençler her ayın 15'inde biliyorsunuz ki çoğu çiğ köfte markası %50 indirim yapıyor. Hem teslimat yaparak hem de gönül rahatlığıyla çiğ köfte yiyerek teslimat etkinliğinden yani katılabilirsiniz. Ve burası da parkur kısmı. Buradan da bir güzel parkurumuzu yapalım. Bir dakika olmadı. Nerede bu? Tamam. Bunu da gençler yani yapabilirsiniz. Şöyle bir güzel yapalım. Tamamdır. Aa, burada. Tamam. Neyse 15 tane yaptık. Bizim için hiç sorun değil. Sağ tarafta da görüyorsunuz gençler rütbemizin kaç tane altımızın olduğunu kasaba, ulus gibi görebilirsiniz. Sunucuya oy vererek de size sürpriz hediyeler 30 tane olduğu zaman büyük hediyeler karşılamış olacak.